Herkese merhaba. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 260 metrekare arsa içinde 3+1 ayrı mutfak, havuzlu, garajlı tek bir müstakil villa tanıtıyoruz size. Evet Özgürcüğüm, bir etrafı gösterelim. Otomatik panjurumuz mevcut. İzolasyonlu, sıfır, çift cam, denize 1 kilometre mesafede. Evet, ana yola da 50 metre mesafede tek müstakil, bağımsız bir villa burası. Evet. Etrafı komple led lamba. Şurada bir duşakabin yeri var. Evimiz güney ve batı cepheli. Evet, evimizin girişinde hemen sağ tarafında geniş, kocaman bir mutfak mevcut. Evet, işçilik birinci sınıf, renkler çok güzel. Elmas, led tavanlar, Winsa, pimapen. Oo, dolaplar gerçekten güzel. Asansörlü kapaklar mevcut. Evet. Evet, işçilik gayet güzel. Alt katta küçük bir lavabomuz mevcut. Havalandırması da var. Evet. Salon gayet geniş. Akıllı sistem villa. Kamera sistemi, parmak okuması, her şey mevcut. Klima boruları hazır. Evet. Başka? Yani işçilik gayet güzel. LED'ler. Evet. Giriş katta açık mutfak, ayrı mutfak, lavabo ve salon giriş katta. Evet, üst kata çıkıyoruz. Yerler siyah beyaz, siyah beyaz mermer. Üst katta 3 tane odamız mevcut. Evet. Evet, bu villalar 2 kat. 2,5 kat değil, 2 kat. Teras yok buralarda. 2 kat burası. Balkon mevcut. Evet, burası bir yatak odamız. Otomatik panjur gene mevcut her odada. Evet, burası diğer odamız, yatak odası. Evet, gayet güzel işçiliğimiz mevcut. Her odada televizyon kablosu, televizyon ünitesi mevcut. Her odada 4 tane priz mevcut. Evet, burası bir banyomuz daha burada. Evet. Özgür kardeşimle beraberiz. Evet, burası son odamız. Yatak odamız geniş. Bir tane de banyomuz burada mevcut. Duşakabin de içinde. Evet, yine televizyon kablosu, klima kablosu, soketler hepsi hazır. Hepsi antrasit renkte. Evet, villamızın fiyatı 8 milyon 850 bin TL. Evet, 8 milyon 850 bin TL. Alıcısından şimdiden hayırlı olsun. Herkese iyi günler.